No Name Room, Ayberk, Bonisaurus, Hobbit, Eray, Sercan.
Aynı odada telefonunu açmadılar.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ne mektup geliyor, ne haber senden, söyle de bileyim.
FISTIK EDIT ya. Geldi kral. Ver bakayım. Ver.
Önemli olan bunu bana takabilecek olan bir erkek.
E sen takamıyor musun amına koyayım? Al bak ben takayım. Nerede benim o yüzüğüm? Bak abla bak. Bak. Aha bitti.
Ha dön.
Ya siktir git kanka, amını sikerim bu adamın ha. Bu ne ya?
Kanka sakin ya.
Özür dilerim.
B B B. B önü.
Neler yapıyorlar bak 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 neler yapıyorlar.
Diyor mu?
Bak bak taraya taraya çıkmış.
Orospu çocuğu kapatılır mı böyle? Ananı götünü sikeyim, niye kapatıyorsun? Ya salak mısın oğlum? Orospu gibi kaldım ortada bir anda amına koyayım ya.
Ya sen bitti oğlum söylesene. Nereden bileyim amına koyayım?
Ne demek bitti oğlum? Önündeyim orospu çocuğu, önündeyim.
Ben görmedim amını siktim.
Kör gözünü sikeyim senin, önünden yürüyorum ya. Görmedim de bitti oğlum söylesene diyor ya bana.
Vallahi
Nasıl
Vallahi önündeyim ya, önündeyim.
Görmedim.
Şaka mısın ya sen?
Sincapı seni.
Beni yarrağımı hatırlarsın. Yarrağımı hatırlarım Ali Talha. Hatırlıyorum. Ne oldu yarrağım? Hatırladım, ne oldu Ali? Ne oldu hatırladım.
Eylül.
Efendim?
Ne haber?
İyi sen. Profilin de bok gibi bu arada.
Bekle. Yayına giden sesi bir kapatıyorum.
Başladı yine başladı.
Ananı sikeyim. Ananı döküldü.
Bak ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Allah ben bir daha
Eray 4-4.
Ben Ben vereceğim.
1000 lira.
Vereceğim. Ben bu sene de vereceğim.
Juros'a söyle yayın açsın amına.
Nurten'le Su artık çekilin aradan. Şu adamlar kavuşsun, siz de bana gelin. Üçlü
Yeter! Haddini bil kadın!
Bir daha benim eşimi adını ağzına alacak hal bulabilirsen kendinde Allah'la gökle yer şahidim olsun ki vallahi fena yaparım. Sakın. Sakın. Uzak duruyorsun. Nurten'den de sudan da uzak duruyorsun. Duracaksın. Kibar bir dille bu itham değildir. Bu direkt verilmiş bir emirdir. Her şeye eyvallah çekeriz. Lakin kusura bakmayın siz. Yani olmadı be. Devam ediyorum.
Abi senin vampir köylü arkanı dönünce ayağının fotosunu çektim bu arada. Hakkını helal Sercan'ım.
Mert bugün muzunu yedin mi?
Sen de yemek ister misin?
Bu açıklamasını yaptı bu arada.
Sevmiyorum, sağ ol.
Burada yanlış anlaşılmasın, böyle bir yayıncıya falan bir şey değil yani. Hepsi izlediğimiz yayıncılar. Hepsi muhabbetini sohbetimiz ettiğimiz, gittiğimiz yayıncılar. Ayberk'e buradan chatte biri ne demiş biliyor musun? Abi neden hiç tepki vermiyorsun? Hep böyle dümdüz tepkisiz izliyorsun. Ayberk de cevap olarak diyor ki yani kardeşim dümdüz izlemek istiyorum video. Zaten tepki vereceğim de samimiyetsiz tepki vermek istemiyorum diyor. Ona cevap olaraktan da böyle bir video yapıp haberiniz olsun, yanlış anlaşılmasın diye öyle düzelteyim dedim.
Bamya. <laughs> Şaka yapıyorsun. Bamya küçük.
Çünkü yanlış anlaşılıyor o yüzden.
Yani bamya küçük yani. <laughs> Muz büyük.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes.
Ronaldo Türkiye'de yaşasaydı bence Doğu Perinçek'e oy verirdi.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ümraniye yakınlarında oturan bir takipçim, abonem fark etmez varsa sabah bir vakti hikayesine beni etiketleyip çay içmeye geliyorum gelecek. Çayımızı da içtik. Muhabbetimizi, sohbetimizi de ettik. Oturduk muhabbette, sohbetler şeyde sardı, harbiden kral adammış yani buradan. Mustafa'ya selam gönderiyorum canım. Çek misin falan yazarsa bu arada ben gelirim. Bir poğaça yemeği falan. Haberiniz olsun şimdiden söyleyeyim size. Buluşuruz yani. Onu da bir... Efendim kanka. Eyvallah canım. Ne yapıyorsun? Ha. Ne oldu?
Şöyle abi, numaranı yaymışlar da öyle bir arayayım dedim.
Ha. Allah Allah, olaylara bak ya.
Abi iyi yayınlar, Allah'a emanet.
Eyvallah abi ya, sağ ol ya. Olaylara bak. Söyleyeyim ama böyle benim hayatı sikleme seviyesi. Kahvaltıyı siz ödeyeceğiniz.
Uyanmadan bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten keder.
Lan yeter artık Burç, konuşmayın ya. Oğlum bunlara göre hayatta 12 tane karakter tipi var amına koyayım. Böyle bir mantık var mı ya? Dünyada amına koyayım 8 milyar insan oldu lan, 9'a dayanıyoruz Suriyeliler sağ olsun.
Neden bu kadar ciddisin?
Ay.
Kardeşim Ali Çetinkaya gelmeden bir dakika bir dakika.
Bu kadar iyi. Oğlum çok şey ya. Eli çevirdik en azından.
Bir dakika. Ali Çetinkaya gelmeden önce biz
4-0 yenilmek vardı. Kafi bence.
Ali Çetinkaya gelmeden önce biz 3 Lan bir şey amına koyayım be.
Abi, madem şey söyleyeceğim.
Bir şey söylüyorum be.
Hayır.
Sen beni seviyor musun?
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Bak yüzüme.
Sevmiyorum.
Yüzüme bak.
Sevmiyorum. Sen kendin
Bizde balık bol, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Bizde balık bol, attım göle olta, çektim paparoza.
Bir düşman kaldı.
Olmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı, senin eserin bu yorgun.
Allah FISTIK EDIT canımızı da sıktın. Bir yandan da güldürdün kardeşim benim. Eline koluna sağlık. İyisin.